Süslü Kuzu. Evvel zaman içinde etrafı berrak sularla çevrili bir adada yemyeşil bir orman varmış. Bu ormana güneş her sabah gülen yüzüyle doğarken ayrı bir parlaklık yayarmış. Çünkü her gün ayrı bir güzellikle yaratılırmış. Bu güzel ormanda bakımlı bir kuzu yaşarmış. Her zaman güzel görünmek istermiş. Bazen boynuna rengarenk bir fular bağlarmış, bazen de güzel kokulu çiçekler takarmış. Bunun için arkadaşları ona Süslü Kuzu adını vermişler. Süslü yine bir gün ağzına bir çiçek almış. Çayırların içinde koşmaya başlamış. Çok mutlu ve güzel görünüyormuş. Arkadaşları Süslü'nün geldiğini görmüşler. Birbirlerine bakarak gülmüşler. Ayakta duran koyun arkadaşına "Bak kim geldi" demiş. Yerde yatan gülümseyerek konuşmuş. "Gördüm, bizim Süslü gelmiş. Her zamanki gibi bakımlı bizim Süslü. Başka işi gücü yok gibi sadece süslenmesini biliyor." Süslü kuzu bakımlıymış ama iyi kalpliymiş. Arkadaşlarına "Arkadaşlar, hepimiz güzel yaratıldık. Bunun için ben de kendime dikkat ediyorum. Bundan dolayı da rahatsız değilim" diyerek bakımlı olmanın güzelliğini anlatmaya çalışmış. Arkadaşlarını incitmemek için oradan uzaklaşmış. Ormanda gezerken karşısına arkadaşı Vik Vik adlı civciv çıkmış. Vik Vik çok tatlıymış. Süslü onu görünce neşeyle selam vermiş. Vik Vik de Süslü'ye selam vermiş. "Nasılsın Süslü? Çok güzel görünüyorsun" demiş. O sırada tavşan Pompon da gelmiş ve sevinçle selam vermiş. "Selam size sevgili arkadaşlarım. Bugün ne güzel bir gün ve siz de çok güzel görünüyorsunuz. Gülen yüzünüz neşe saçıyor" demiş. Üç arkadaş ağaçların altına oturmuş ve sohbet etmeye başlamış. Üçü de ayrı özellikteymiş. Süslü kuzu kendine çok dikkat ediyormuş. Tavşan Pompon iyi bir ressammış. Vik Vik civciv ise gezerek şarkı söylemeyi severmiş. Ama asla bu üç arkadaş birbirini kırmazmış. Özelliklerinden dolayı birbirlerini kıskanmazlarmış. Çünkü üçü de kendileriyle barışık hayvanlarmış. Pompon o gün yaşadığın bir anısını anlatmaya başlamış. "Arkadaşlar, bugün ne oldu biliyor musunuz?" demiş Vik Vik gülerek. "Pompon, anlatmazsan nereden bilelim? Olayı yaşayan sensin" demiş. Pompon gülerek "Doğru diyorsun Vik Vik, ben anlatmazsam nereden bileceksiniz" dedikten sonra üçü de gülüşmüş. Süslü, "Pompon ne anlatacaktın söyle bakalım" demiş. Pompon, Bugün babam çok güzel rengarenk balonlarla geldi. Hepsi uçan balondu. Ben de onları elimde tutmak istedim. Babamdan rica ettim. Balonları verdi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Diyerek yine soru sormuş. İki arkadaş yine birbirine bakmış, gülmeye başlamış. Pompon yaptığı hatayı fark etmiş. Tamam, tamam, anladım. Siz nereden bileceksiniz değil mi? Balonları elime aldım. Onlarla yürümeye başladım. Babam gülerek beni takip ediyordu. Ben de niçin takip ettiğini merak ediyordum. Birden ayaklarım yerden kesildiğini fark ettim. Uçuyordum. İki arkadaş şaşkınlıkla birbirine baka kalmış. Sonra ne olduğunu çok merak etmişler. Süslü, "Ne oldu Pompon? Sana bir şey olmadı ya?" Bu sefer gülme sırası Pompon'daymış. Süslü, "Bana bir şey olsaydı şimdi burada olur muydum?" demiş. Üç arkadaş yine gülümsemiş. Birbirine sevgiyle bakmış. Pompon anlatmaya devam etmiş. Balonlarla havalandığımı gören babam hemen yakalayıp beni aşağıya çekti. Kardeşlerim yerde bana gülüyordu. Ama ben aldırmadım. Çünkü balonlarla oynamayı çok istemiştim. Onlarla uçmak öyle güzeldi ki böylece babamın beni niçin takip ettiğini anladım demiş. Üç arkadaş kahkahayla sarılmışlar birbirlerine. Süslü ve Vik Vik Pompon'a şöyle demişler. Biz de bundan sonra havalarda nasıl uçan Pompon diye sesleniriz sana. Hatıralarına bir yenisi daha eklenmiş. Üç arkadaş mutluluğun ve huzurlu günlerin anılarıyla tüm canlılara örnek olmuşlar.